Ek vergi tanımlarını Malzeme Yönetimi, Tanımlar, Ek vergi tanımları seçeneği ile ulaşılan browser'da ekle seçeneği kullanılarak tanımlanmaktadır. Ek vergi tanımımıza ait kod ve açıklama bilgileri girildikten sonra grup kodu alanında grup kodu bilgisi tanımlanarak seçilmelidir. Evrensel kod değeri listeden seçilebilir. Başlangıç tarihi belirtilerek oran, tutar veya oran artı tutar üzerinden hesaplama yapılacağı belirtilir. Seçime göre oran veya tutar bilgileri doldurularak kaydedilir. Malzeme kartlarının genel bilgiler sekmesinde ek vergi tanımı seçilebilir. Malzeme yönetimi, tanımlar, çoklu ek vergi tanımları penceresinde çoklu ek vergi tanımı eklenerek malzeme kartında seçilebilir ve birden fazla ek vergi uygulanması sağlanabilir.